Selofhat'ın kızlarının mirası. Yusuf oğulları boylarından Manaşşe oğlu Makiroğlu, Gilat'ın boyunun aile başları gelip, Musa'ya ve İsrail'in aile başı olan önderlerine şöyle dediler. Rab ülkeyi mülk olarak kurayla İsrailler arasında paylaştırması için Efendimiz Musa'ya buyruk verdi. Kardeşimiz Selofhat'ın mirasının kızlarına verilmesi için de buyruk verildi. Eğer Selofhat'ın kızları başka bir İsrail oymağına bağlı erkeklerle evlenirlerse, mirasları bizim ailelerimizden alınıp, kocalarının bağlı oldukları oymağın mirasına eklenecek. Böylece kurayla bize düşen pay eksilecek. İsraillerin özgürlük yılı kutlandığında, kızların mirası kocalarının bağlı olduğu oymağa eklenecek. Böylece onların mirası atalarımızın oymağına düşen mirastan alınacak. Musa Rabbin buyruğu uyarınca İsraillere şöyle buyurdu. Yusuf soyundan gelenlerin söyledikleri doğrudur. Rab Selofhat'ın kızları için şöyle diyor. Selofhat'ın kızları babalarının bağlı olduğu oymak ve boydan herhangi bir erkekle evlenmekte özgürdürler. İsrail'de miras bir oymaktan öbür oymağa geçmeyecek. Her İsrailli atalarının bağlı olduğu oymağın mirasına bağlı kalacak. Herhangi bir İsrail oymağında miras alan kız, babasının bağlı olduğu oymak ve boydan biriyle evlenmelidir. Öyle ki her İsrailli atalarının mirasını sahiplenebilsin. Miras bir oymaktan öbür oymağa geçmeyecek. Her İsrail oymağı aldığı mirasa bağlı kalacak. Selofhat'ın kızları Mahla, Tirsa, Hogla, Milka, Noa, Rabbin Musa'ya verdiği buyruk uyarınca davranarak amcalarının oğullarıyla evlendiler. Böylece Yusuf oğlu Manaşşe boylarından erkeklerle evlendiler. Dolayısıyla mirasları da babalarının bağlı olduğu boy ve oymakta kaldı. Rabbin Musa aracılığıyla Şeria ırmağı yanında, Eriha karşısındaki Moav ovalarında İsraillere verdiği buyruklar ve ilkeler bunlardı.